İyi geceler.
Merhaba, merhaba. Selam.
Merhaba, merhaba Bey. İyi geceler.
Evet. Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Zalim. Zalim herif. Sen böyle megalomanyak olmuşsun. İlah iddia ediyorsun. Buyur, dinliyoruz seni.
Ee, şimdi e, ŞabanGül hiçbir yerde ilahlık iddia etmemiştir.
Ya Allah'ım diyorsun.
O sizin yazının...
Allah'ı elleh yapıyorsun. Allah'lık iddia ediyorsun canım kardeşim. Yani ya
Şimdi el, Allah ilah değildir ki bir defa. Allahü ilahi ve ehad. Tek olan ilah Allah değildir.
ne ne
Allahü la ilahe. He?
ne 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 diyorsun sen ya?
İnnema şüphesiz değildir. Allah Nisa yetmiş bir
Aha.
İlahü ilah ve ehad tek olan. Tek olan ilah Allah'dır. Bakara iki Allahu la ilahe Allah ilah değildir. İlla kesinlikle hü Allah Allah e, el hay el gayyum. Kastedilen hay yaşayan ve kastedilen kayyumdur. Yani
Saçmalıyorsun. Yo, yo, yo.
he?
Saçmalıyorsun. Ayeti çarpıtıyorsun ve saçmalıyorsun. Allahu Allah nokta.
Ve saçmalama değil, kitapta yazılı.
Bir yo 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 bir saniye. Şey diyeyim, tek devam edecek. Allah Allah nokta virgül dikkat çekiyor. La ilahe illahu, ondan başka o hunun, bir dakika. Hunun merciatı Allah'tır.
O sizin o sizin kuruntunuz Edip Bey.
Ondan başka. Bir saniye, bir saniye.
Kitabın içerisinde Allahu la ilahe diye dokuz tane on tane ayet vardır Allah'ın ilah olmadığına dair.
Öyle değil. Bak orada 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 çok net bir şekilde hu zamirinin bir atfı var. O Allah kelimesini. Allah nedir? Soru işareti, nokta, virgül. Orada bir nefes. Allah.
Tamam, nedir Allah nedir?
Bir saniye bitireyim, ondan sonra sen
Allah kastedilen insandır. Bakın. Bakın Allah kastedilen insandır.
bak burada.
Semi'a basirlar. Allah semi'an, bak sizin okuyuşunuzla eh, eh, semi'an basiran. Şüphesiz semidir, basirdir. Bak anlam vermiyorum hiç. İnsan suresi iki, İnsan suresi iki, o yani
Evet. Peki. Peki Allahu
el insan semi'an basirandır. Kör olmayın canım.
yok dinle.
Kastedilen insan Allah'tır. Allah'ın iki eli vardır.
Allah ala dinle, dinle.
Cimri pinti diyenler için bakın Allah'ın iki eli vardır diye açıklıyor. Maide altmış dört.
Eli açıktır. Yede ehü. İki eli de açıktır. Artı yunfiku. İnfak eder. Yunfiku infak eder Elleh.
Peki. Şaban, Şaban, yani Bismillahirrahmanirrahim'deki Allah'ın kim olduğunu iddia ediyorsun sen?
Şimdi orada isim kelimesi geçmez bir defa Edip Bey. Çünkü bir semidir o. Bir ismi değil. Bir ismi, bir ismi Rabke diye geçen yerlerde bakın aynı B harfi ceriyle sizin deyimiz deyim B harfi cerinin isim kelimesinin önüne geldiği yerlerde elif bir ismi diye okunur, bir ismi diye yazılır. Besmele'deki bir semidir. Bir semi, semia işitmenin şeyi. Bir semi.
Alakası yok. Çünkü dinle, Semiha, dinle.
Bir semi
Arapçanın A'sını bilmiyorsun. Semiha, S, dinle.
ya siz
S, Mim, Ayn harfiyle çok farklı bir harf, bir kelimedir. Apayrı bir fiildir. S, Mi, A. Bu S M Y'den geliyor. Yani sen gerçekten, yani ilkokul birinci derecede Arapçayı bilmiyorsun ama utanmadan, sıkılmadan Arapça tahrifatta bulunuyorsun. Anlaşılacak bir şey. Neyse, bu şey değil, bu saçma.
ya Edip Bey, Arapçayı tahrif eden sizlersiniz ya. Gözünüzün önünüzdeki Allah kelimesini Allah diye okuyorsunuz ya.
Ya bu kadar saçmalamayı nasıl beceriyorsun?
Affedersiniz. Bakın Allah yazıyor. İlk harfi eliftir, son harfi h'dir ya. Bu kadar basit bir kelimeyi, tamam mı? İlk harfini ayın yapıyorsunuz, son harfini h yapıyorsunuz ya.
Değil. Allah Allah diye okunur çünkü bak dinle.
Elleh'tir, Elleh, Elleh. Son harfi H'dir.
Dinle.
İlk harfi eliftir.
Dinle. Sen neye ben sıkılma.
Ya ra'ine diyorsunuz ya, hani siz ra'ine diye okuyorsunuz ya, ra'ine demeyin. İki defa geçiyor değil mi bu kelime? Ra'ine demeyin, unsurna deyin. İki defa geçiyor mu bu kelime?
Evet.
He, orada ra'ine değil. Orada var ya, orada siz elifi görmüyorsunuz. Orada dimdik duran elifi görmüyorsunuz. Orada yazılı olan kelime ra'e ine'dir. Bakın elif de var, ayın da var yan yana. Ra'e demeyin. Yani siz orada elif yazılı olduğu halde elifi okumuyorsunuz. Ra'ine diyorsunuz.
Olur mu? Aynı harfi A diye okunmaz.
Yazılı olan harfi okumuyorsunuz. Besmele'deki de bakın, Besmele'de elif yoktur. Bir ismi değildir o, bir semidir. Bunu tahrif etmeyin.
Neyse. Şaban.
Dilinize, dilinize eğip bükmeyin.
Şaban. Senle
Eğip bükenlere uymayın Edip Bey.
senle bak senle konuşacak hiçbir şey yok çünkü zır zır cahilsin.
Nasıl hiçbir şey konuş? Tabii konuşacak şeyiniz yok.
Bu konunun zır cahilisin.
Ben, ben bakın ben insanlara hikaye anlatmıyorum.
Eyvallah. Dediğin gibi saçma
Affedersiniz. Ben hikayeyle hikaye anlatmıyorum.
sen saçmasın.
İnsan anlatmıyorum.
Saçmanın karesi.
İnsanlara din pazarlamıyorum. Sizin gibi din sırtından geçinmiyorum. Allah'a ses verip ekber putuna ses insanları kandırmıyorum.
Yalan söyleme. Ben dinden bir kuruş para kazanmıyorum.
Yalan söylüyorsun, iftira ediyorsun bana.
He,
Bana iftira ediyorsun çünkü dinden bir kuruş para kazanmadığın gibi.
ben iftira atmıyorum. Siz ben, kendi kendinize iftira ediyorsunuz. Yarın bir gün siz kendinize şahit olacaksınız. Olacaksınız.
Neyse.
Diyeceksiniz ki Rabbimiz diyeceksiniz.
Neyse sen
Biz, biz yalan söyledik.
ya
Biz bize gelen hakikati inkar ettik. Bunlar ayetlerde yazılı mı? Yazılı değil mi?
atıyorsun, atıyorsun.
Bakın e, burada izleyici bu, burada izleyiciler var.
Kafadan sallıyorsun. Nefsini ilahlaştırmış.
E, bakın burada izleyiciler var.
Yazık.
Ses de geliyor anladığım kadarıyla çünkü takip edebiliyorlar.
Konuş, ben e, burada çayımı alıp geleyim.
Yankı, he. İzleyiciler de var. He, ortada ortada bir kitap var mı?
Konuş biraz.
Ortada bir kitap var. Ee, siz nereye gidiyorsunuz? Bak işte görüyorsunuz değil mi? Bakın bu kadar samimi bir arkadaş bu yani. Edip Bey bu kadar samimi yani.
Ben seni dinliyorum. Ben çayımı alıp geleyim. Seni
Ya bir on dakika on beş dakika çay içmeseniz bir şey mi olur yani?
bak. Çünkü susadım. Ama buyur devam et. Seni dinliyorum.
Şimdi ortada ortada bir kitap var bakın. Ortada bir kitap var. Adı Kuran diye. Kuran zannedilen kitap. Bakara yetmiş sekiz. Bakara yetmiş sekizde insanlar el kitabı, yani kastedilen kitabı the book'u, the book İngilizce, bir konunun içerisinde the artikeli aldığı zaman başka bir şey anlaşılmaz. Sadece o anlaşılır değil mi? El kitap da aynı bu şekilde the book'tur. Bakara ikide Zelikel kitabı la raybe fih. Bu kitap verilen meallerde hidayete ermek isteyenler için işte bir yol gösterici, önder vesaire. Mesela hani konuyu dağıtmak değil. Yani bizim Kuran dediğimiz kitaba el kitap diyor kitap. Hâzâ el kitap diyor aynı zamanda bu el kitap diyor vesaire. Yani geçtiği yerlerde hep el kitap diye geçer. Artı el hikmet, el Tevrat, el İncil, el hikmet, el Tevrat, el İncil, el kitaptan sonra kullanılan vav ile el kitaba atıf yapılan özelliklerdir, sıfatlardır. El kitabın kendisi değildir. El kitap, el kitap Musa'ya verilmiştir.
Neyse. Sen bak Şaban, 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 Şaban.
Bakın efendim.
İstediğin gibi ben senin gibi kafasını şey etmiş, egosunu ilahlaştırmış ve Arapçayı bilmeyen.
Ya egoyla ne alakası var? Sen şimdi kaç kişi böyle mazeretlere sığınmana gerek yok Edip Bey.
Yok yok yok. Sen şöyle yapıyorsun. Bak. Ya bak canım kardeşim, canım kardeşim.
Siz egodan bahsediyorsunuz.
Arapçanın asını bile,
ŞabanGül, affedersiniz bakın. ŞabanGül yirmi iki yirmi üç sene seyyar pazarcılık yapmış bir kişidir. yirmi iki yirmi üç sene.
Arapçanın asını bilen bir ki senin zerre Arapça bilmediğini ama utanmadan, sıkılmadan Arapça üzerinde tarifat.
<laughs> Selam, selam Edip Bey. Ee, yalnız e, yalnız konuşacak olsam ben konuşacağım çok kimse var. Ben e, sizinle irtibata geçmeye çalışıyorum. Yani size bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Ha, siz bunu kabul edersiniz, etmezsiniz. Bu farklı bir konu. Şimdi e, şöyle bir şey. Bakın e, siz de belirli bir eğitimden geçtiniz neyse. Ben de bir eğitimden geçtim. O yüzden eğitim sistemini biliyorum. Eğitim sistemi T C içerisinde şartlanmışlık üzerine, diploma üzerinedir. Her diploma sahibi olan kimse ehil değildir. Diploma taşıyor olması da onun o işte ehil olduğu anlamına gelmez. Diğer bir konu, bizlerin eğitim diye aldığımız, öğrendiğimiz şeyler hoca denilen veya alim denilen kimselerden almış olduğumuz bilgiler. Yani bize bilgiyi aktaran kimseler. O alim denilen kimseler de bir önceki hocalarından veya alimlerden aldıklarını aktarıyorlar. Bu silsile olarak geriye dönük gittiğinde e, ilk çıkış kaynağı var. Kimse bu. Oradan aktarıla gelen bir döngü var bize. Şimdi bu döngü doğru mudur diye araştırmadan, incelemeden motomot üzerimize aldığımız zamanlarsa onu, o bilgi dediğimiz şeye yanılma ihtimalimiz çoktur. Faraza siz de geleneksel bir dindeydiniz. Benim takip ettiğim kadar. Metin Yüksel mesela. E, bakın benim geçmişim, hani siz muvahhid diyorsunuz ya, abinizi övüyorsunuz ya. doksan yılında ŞabanGül iman etmiştir. doksan yılının başında. Bilinçli iman edenlerin ilkidir. Kitapta bu yazıyor. Musa için bu. Der ki, şüphesiz benim. Kastedilen çift emin olanların ilki benim. Evveli. Evvel ilk anlamında, ahir son anlamında kelimedir Arapçada. Öyle olduğu halde e, ilk Müslüman olarak, yani Müslümanlar diye el Müslümeyn aslında o çift Müslüman, kastedilen çift teslim olan. Hani siz gene Müslümanların ilki olarak kabul edin onu faraza. Enamı yüz altmış üçte geçiyor. Geçiyor. Ondan sonra bir de otuz dokuz, otuz dokuza on ikide geçiyor. İlk Müslüman, kitabı muhatabı ilk Müslüman olarak belirtiliyor.
Kim?
Siz fark eden he, kitabın muhatabı kişi olan, kitabın muhatabı kimse. Bakın ben hiç ŞabanGül adını kullanmıyorum.
Kim?
He?
Bir kişi mi? Yani kitabın muhatabı sadece bir kişi mi?
E, kitabın içerisinde sen diye hitap edilen ve ben diyen şahıs vardır. Bu iki kişi anlaşılır mı?
Herkes anlaşılır. Kur'an'ın muhatabı sen diyorsa ben anlaşılıyor. Ben anlarım. Sen derse sen anlar. Ben diyeyim kendisi anlar. Ne var bunda?
Ya şimdi Edip Bey biz ikimiz karşılıklı konuşuyoruz. Ben diyorum ki size mesela sen peki diyorum. Sen ey Edip Bey diyorum faraza. Ey Edip diyorum. Ya buradan kim anlaşılır?
Ha Edip diyorsa
Siz anlaşılırsınız.
eğer sen Edip diye şey mesela ki ey kişi sana bolluk verdik. Orada kişi mesela inna ataynakel kevser sana bolluk. Kime bolluk vermişse o kişi o ayetin muhatabıdır. Yani özel bir şeyle sınırlamıyor ki. Ha, sen Muhammed demiyor. İnna ataynakel kevser sana çok verdik. Kim Allah'ın nimetlerine o şey etmişse, sahip olmuşsa o kişi onun muhatabıdır. Ondan sonra öyle olma böyle olma. Seni böyle şeyden eleştiren aslında odur. Kendisi kaybeden odur. Aynı. Şimdi sana bir soru sorayım. Önce benim sesim yankılanıyor. Gürültü oluşuyor arka planda. Şeyi değiştirebilir misin?
Siz, sizin
Kulaklık takabilir misin?
sizin neden yansıyor onu bilmiyorum da ben o zaman bir kulaklık takayım. Olmazsa belki sizin yankıyı belki
Ha, bir şey yap çünkü ben konuşunca rahatsız ediyor. Varsa kulaklık bir kulaklık.
bende bende herhangi bir şey yok da herhangi bir problem yok da affedersiniz.
Arkadaşlar fark ediyor musunuz gürültüyü? Yoksa sadece ben mi işitiyorum?
Ha, sizin sizin sesinizde bazen yankı diyor.
Neyse.
Evet.
Sana e, biraz sabrederek sorayım. Sen az önce Bismillahirrahmanirrahim'deki ismin Semi'a olduğunu söyledin değil mi? İşitme anlamına.
E, A, A demedim. A'yı ben size izah edebilmek için A'yı dedim. Şimdi orada dikkat çekmek istediğim şey bir ismi, isim, isim kelimesi kullanılmıyor orada.
Yo, yo, sen ne, ne demek?
Yani bir semi diye, bir semi diye oradaki kelime bir semidir. Arada elif yoktur.
Ne demek? Hadi nasıl okuyorsan sen yani Arapçada harflerin hasfedilebileceğini bilmiyorsun. Yani dil konusunda bir bilgin yok.
Şimdi
Yani İngilizce'de de olan, Fransızca'da da olan, başka dillerde de olan bütün dünyanın bildiği basit bir kural var, dil kuralı. Onu bile bilmiyorsun. Yani sen sıfırın altındasın olarak. Sadece Arapça konusunda değil. Ama biraz sabredelim çünkü kafayı takmışsın. Belki başka bir yönden sana bir şey öğretebiliriz. Şimdi Şaban, sen Semiha kayboldu. Çıktı. Şaban çıktı. Neyse düştü. Konuş.